Türkiye'de son birkaç gündür Ankara eski Belediye Başkanı Melih Gökçek'in önümüzdeki yerel seçimlerde Ankara için aday gösterilmesi konusunda MHP'ye yeşil ışık yaktığı konuşuluyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in MHP'den aday olacağı iddialarına bugün yanıt verdi. Bahçeli, "Sayın Gökçek'e herhangi bir önerimiz olmamıştır. Aday olmak istiyorum derse MHP'ye şeref kazandırır" dedi. Türkiye gündeminde bu iddialar yer alırken Düzce siyaset kulislerine de bomba bir iddia düştü. İddiaya göre Melih Gökçek ile aynı tarihte aynı kaderi yaşayan ve görevden alınması nedeniyle istifa ettirilen Düzce eski Belediye Başkanı Mehmet Keleş'in de MHP'den Düzce Belediye Başkan aday adaylığı için ismi geçiyor. Keleş geçtiğimiz günlerde televizyonumuza katıldığı gündem programında "Kimse korkmasın, bu saatten sonra hiçbir şeye aday değilim" derken MHP'nin genel merkez siyasetinde Ankara'nın güçlü isminin anılması aynı stratejinin Düzce'de de uygulanabileceği görüşünü ortaya çıkardı. Belediye başkanlığı döneminde söylemlerinde sık sık bazı meclis üyeleriyle iyi geçindiğini dillendiren Keleş'in mecliste güvendiğim AK Parti'den çok MHP'liler var dediği de akıllara gelirken geçmişten gelen bu birlikteliğin yerel seçimlere yansıyıp yansımayacağı merak ediliyor.